Evet arkadaşlar, eğlence modunda şu an buradaydım. Şu o şeyin oradaydım. Şu hani önümdeki şu yaptığım yer var. Oradaydım. Siyah çizginin oraya atlayınca birdenbire burada oldum. Vallahi ne oldu? Ah, zıplıyorum şu an. Yumruk atıyorum. Silah sıkıyorum. Mermi aşağı gidiyor. Aa, mermi aşağı gidiyor. Vallahi. Şu an çok değişik bir yerdeyim vallahi. Oyun bug'da kaldı. Bak. Hoppa hoppa hoppa. Ya ben aşağı inmek istiyorum. Ne yapabilirsin ki burada böyle koş koş ha. Mermimi bitireyim bari. Tekliden bakalım. Buradan arabaları patlatabilir miyiz? Ya al şunu eline. O patlamazsın. Yat. Ha, yatarsak olmuyor. Dürbünü falan. Mesela bunu attık. Havada kalıyor mu? Oha, o direkt aşağı düşüyor. At. Aa, aşağı düştü. Direkt boşlukta gidiyor. Ben böyle bir bug görmedim. Aşağı mermi gidiyor gibi gözüküyor bak. Çatılardan bak merminin küçük küçük izleri kalıyor. Ama arabalarda hiçbir etki göstermiyor. Aha, vallahi arabadan duman çıktı. Şunu bir tekli ya bak. Şimdi dürbünü aç. Araba yanmaya başladı ama hiç. Aha vallahi. Araba gümledi.
Bilmeden bug yaptık. Vallahi bir daha yapabilir miyim bilmiyorum. Oto. Vallahi çok değişik ya. Şuna bak. Şu. Bir de. Evet. Vallahi bunu da patlattık. Ya canım sıkıldı. Bu ne biçim bir yer ya. Aşağı düşeceğim. Ancak koşabilirsiniz. Bu bug'ı da bak şuradaki yerden o oyunun siyah yerine atlayarak yapabilirsiniz. Ben bir oraya gideyim. Göstereyim nereye atladığımı. Ve tam neredeydim? Buradaydım, tamam mı? Şurada. Buradan dedim şuralarda falandım. Buradan dedim aşağı atlayayım dedim. Siyah çizginin oraya gittim. Ondan sonra bir baktım ki buradayım. Bak buraya silah sıkınca yine şey çıkıyor ama burada da çıkıyor. Çözemedim valla. Şuradaki suyu ateş edince bir şey oluyor mu? Bir bak oraya kadar da mermi gider mi? Oradan da çıkıyor. Vallahi çok değişik. Ben anlayamadım. Ay. Yorumlara ne olduğunu anlayabilir yazarsanız çok teşekkür ederim. Yeah. Hiçbir şey de yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu bug serilerinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.